Ustamla seni istemeye geleceğiz.
Abim beni sana hayatta vermez.
Vermezse kaçar mısın benimle?
Ben seninle her yere gelirim.
Birbirinden iddialı yapımların arasına çok kısa bir süre sonra bir yenisi daha
Seni o kadar çok seviyorum ki.
Kelimeler yetmiyor anlatmaya.
eklenecek. Şu sıralar tanıtımlarıyla heyecan yaratan Bir Zamanlar Çukurova için geri sayım başladı.
Kelimeler yetmiyor anlatmaya.
Görünce aşık oldum o güzel gözlerine.
Vahide Perçin, Murat Ünalmış, Uğur Güneş ve Hilal Altınbilek gibi sevilen oyuncuları bir araya getiren yapımın sinema filmi tadındaki tanıtımları olay yarattı.
İlk fragmanı izleyen herkes şunu söyledi, yani müthiş bir iş geliyor galiba.
İlk tepkileri tabii ki yakın çevremden e, aldım. E, çok mutlular. Kaliteli bir iş olduğunu düşünüyorlar. Ben de onlara tabii bunun izahını yapıyorum. Ama genel manada e, dışarıya da çıktığımda insanlar fragmanları, teaserları seyretmiş e, ve bana e, uzun zamandır böyle bir proje izlemediklerini söylüyorlar.
Herkes sordu, film mi çektin yoksa dizi mi diye. Ben de aynı beğeniyle izledim. Çok bekliyordum çünkü. Uzun zamandır çektiğimiz için.
Ne anam var ne babam. Bir vicdansız üvey abimin eline kaldım.
Bir Zamanlar Çukurova oyuncu kadrosuyla da göz dolduruyor. Peki sette durumlar nasıl? Bildiğiniz gibi bu işte sinerji çok önemli.
Bir işin olmazsa olmazından biri ekip uyumudur. Uyumlu ekipler her zaman daha iyi iş yaparlar. E, biz de Bir Zamanlar Çukurova dizisinde bu uyumu yakaladığımızı düşünüyoruz. Bütün oyuncu kadrosu ve bütün ekip birbirine kaynaşmış durumda. E, sete girdiğimizde de aile yerine girmiş gibi hissediyoruz. Normalde her sette bunu bulamayız. Ama bu sette böyle bir sinerji oluştu. E, bunun da meyvelerini toplamaya başladık diyebilirim.
Kızım biri mi var sizin peşinizde? Bu hanım kız kim?
Ben kız kardeşiyim.
Fragmanlar hikaye hakkında biraz ipucu verse de biz biraz daha detay peşindeyiz.
Hikaye isminden de anlaşılacağı üzere Çukurova'da, Adana'da geçen bir hikaye.
İki çiftin ölüm kalım mücadelesi ve birbirine olan sevgisini anlatıyor ve onun dışında büyük bir savaşı anlatıyor, büyük bir çatışmayı anlatıyor dizi. Ee, zaten Çukurova'yı anlatıyoruz.
Babamdan bana kalan bu toprakların beyiyim ben anne. Yeryüzünde buraların sahibi benim.
Yapım efsanevi bir aşk hikayesi izlemek isteyen televizyon izleyicisini ekrana kilitleyecek.
bin dokuz yüz yetmişleri anlatıyoruz. O dönemin e, sosyolojik yapısını anlatıyoruz. Siyasi yapısını anlatıyoruz. Ee, şöyle Ferhat ile Şirin gibi bir iş geliyor. Öyle bir destansı bir aşk masalı.
Hikayemiz birbirini çok seven bir çiftin birbiri için, sevgisi için yapabileceklerinin sınırında olaylarla başlıyor aslında. Hikayenin başlangıcı bu. Sonra da e, güzel bir aşk hikayesi izleyeceğimizi düşünüyorum.
Seni o kadar çok seviyorum ki.
Kelimeler yetmiyor anlatmaya.
Karizmatik oyuncu Murat Ünalmış Bir Zamanlar Çukurova'daki karakteriyle şaşırtacak.
Klasik bir Anadolu hikayesi diyebiliriz ama artık dizilerde özellikle benim e, kendi kariyerimde de tercih ettiğim farklı farklı rolleri oynama e, durumunu bu dizide gerçekleştirdiğimi düşünüyorum. Çünkü insanların artık biraz farklı hikayeler seyretmesi gerekiyor. Daha önce hiç oynamadığım bir rol oynuyorum. O yüzden heyecanlıyım. Seyirciye sürpriz olsun bu da.
Demir'in çocuğunun olması lazım.
Güzel oyuncu Hilal Altınbilek Züleyha rolünde karşımıza çıkacak.
Aşık bir kadın rolüyle izleyeceksiniz bu sefer. Yani aşkı için gerçekten sınırları zorlayan, sahip çıkan ve aynı zamanda e, gerektiği yerde kendi hayatını bile ortaya koyan bir aşık kadından bahsediyorum. E, zor yani belki anlaması bu zamanda ama güzel bir karakter.
Başkasını istemem.
Biz birbirimize yeteriz.
Benim gözüm sende.
Yapım için muazzam bir çalışma gerçekleştirildi ve bu dev proje artık görücüye çıkmak için gün sayıyor.
Çok kaliteli bir iş çıktı. Ee, büyük bir prodüksiyonla çektik.
Yaklaşık bir, bir buçuk yıldır hazırlığı yapılan bir proje. Ee, Şubat ayından beri de setteyiz.
Şöyle söyleyebilirim, yani son zamanların en iyi çekilmiş işi olarak bunu nitelendirebilirim. Çok güzel oldu, bakalım.
Çukurova'nın en büyük beyi oldun. Öyle gurur duyuyorum ki seninle.